Gidiyoruz.
Bye bye, bye bye, bye.
Bakamıyorum.
Sen bakma zaten.
<laughs>
Evet, Buse araba kullanmayı da keşfetti. Yolları da keşfetti. Her şey tamam, çok şükür. Elhamdülillah. Nazar mazar yok. Artık bitti. Nazarı da biz Türkiye'de bıraktık.
Evet.
Burada her şey yeniden başladı.
<laughs>
Yaşam yeniden başladı. Yeniden doğduk sanki adeta ve çok güzel bir yaşam bizi bekliyor diye hissediyoruz. Bu maceramıza ortak olduğunuz için de size teşekkür ederiz. Lütfen hiçbir yere ayrılmayın. Daha yeni başlıyoruz. İlk 3 gün biz götüreceğiz.
In 1/2 mile, turn left on Clymer Hill Road.
Sonra Poyraz artık şu önümüzdeki otobüsle okuluna ulaşacak.
Bakın şurayı çok seviyorum. Twin Valley yazmışlar. Gördünüz mü şeye? Gördün mü?
Gördüm.
Valla. Hollywood yazısı gibi aynen. Şimdi arkadaşlar şu tam yanından geçtikten sonra sus çocuğum.
In 1/4 mile, turn left on Clymer Hill Road.
Twin Valley School District. Yani Twin Valley okul bölgesiymiş arkadaşlar burası. Şu an giriş yapmış bulunmaktayız. Şöyle şu an okula girdik. Burada yazık bir araba kalmış.
Manzaramız bu.
Onu sollamak zorundayız. Ve devam ediyoruz. Manzara çok iyi ya. Başka bir okul otobüsü daha geliyor.
Ve tam bir dakika sonra okula varmış oluyoruz.
Aa, kadın şoför.
Bir dakika.
Buradan değil aşağıdan dönüyorduk sanki.
Ya hiçbir arabanın önünde plaka yok. Çok, çok sinir oldum ya.
Dondurucu bir soğuk.
Ve Amerika'daki ilk yeni okulum.
Şimdi bir şey söylemem gerekiyor arkadaşlar. Hani o kamerayı kapat.
Okay.
So should we go this office?
Yeah, right in here.
Ah, okay, thank you so much.
You're very welcome.
In the school.
In school, and he takes it home.
Ah, okay.
So
Don't kaybetme bunu.
so you'll log in, and then he'll have a school email, and there'll be a password at the bottom.
Okay. Okay, so maybe I can take a picture.
Okay, yeah, block one will be language arts. So you'll start off the day in English language arts class.
And Poyraz, let me show you too. Can you turn around?
Yeah. <laughs>
The nurse's office is right there.
Yes.
Okay? So the nurse's office, and if you were to be sick or something like that, and your mom would pick you up, it would Okay.
Nice meeting you again. If you guys need anything, let me know.
Hopefully you won't be sick.
I mean, that's the main entrance. They don't have the lights on in here.
Okay,
<laughs> But this is the auditorium.
Okay.
So you can kind of, there you go. We'll improvise.
So dark.
I know.
Is there a way to turn the lights
<laughs> But this is, they'll come here for presentations and Such.
At the high school
Oh.
<clears throat>
that the student that comes here, I guess, to help out a little bit.
So right down there, you'll see a sign where that arrow is.
No.
That's the cafeteria.
But I'm always 11th grader.
That's how they'll go down the steps to get to the cafeteria.
I'm always looking for them.
So if you want to see the parent pickup, I can show you that. They'll come down this way.
Okay.
Yeah.
Whereas, did you understand, right? Can you understand? Please understand. <laughs> I cannot be with you every day, every time.
Montunu mont.
The middle school, the high school, Honeybrook, Robison, and Twin Valley Elementary.
High school.
They're all the schools in our district.
So you guys will come in. Everyone mainly stays on this side because it's just fifth grade. That's the only grade level that eats lunch at that time.
Fifth grade. Okay.
So you'll come down, you'll sit in one of these seats with probably David will walk you around today. Once you get seated, there will be teachers in here, and they'll dismiss the tables, and then the students.
All right.
And is this the menu, I guess? Is this?
It's not up for today. That's not
Okay.
Yeah, we already looked on the website.
today's menu. But it will be here.
On the website, okay.
Yeah, it will be here later on.
Okay.
But yes, when you come in, now, like I said, that's not today's, but you'll look there and decide what you want to get. And you say it, Poyraz?
Yes.
Okay, Poyraz, yes, wonderful.
Okay.
Okay. All right, so this is his account. They would be over at the A.
Okay. Bazı günler cips ücretsiz oluyormuş.
So,
O zaman A'ya koyacaklarmış. Onun dışında cips, bunlar, bunlar.
Almam ben, sevmem bunu.
Hepsi.
Sevmem.
He don't like chips.
okay.
All the students gather, like, kind of back and forth. This building, the way it's designed.
Yes, yes, yes.
Çok heyecanlıyım.
We've seen him before. I took him there
Çok Poyraz'dan daha çok heyecanlı olabilirim. Çünkü alışkın olmadığımız bir kültür, yapı, altyapı, üst yapı işte her şey o kadar farklı ki.
Is it probably <coughs>
Şuraya bak.
Oh, this is not gymnasium
Yep.
Kapat kapanamam.
because we went Saturday and this is not the place.
This is the middle school one. You went to the high school.
Ah, but the students are very little.
I know, because it's the club team is using the high school.
Mr.
Mr.
Moyer?
Moyer, nice to meet you.
Nice to meet you.
Hi, nice to meet you.
Hi, this is Busa.
I'm Buse. His sister.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
That's those shoes.
Is that okay?
For today, yeah.
Yeah. <laughs> That's okay.
Yeah.
And if you want, we can bring from home, like his sneakers.
Today it's okay.
No, he's good.
He's
He would get one of these.
If you would like one of those. But it will be upstairs again.
Yes.
And that's, so I just want you to know this is, and you can tell these ladies whenever you say, "Where's Mrs. Cochran?" Okay, and they will tell you how to find me.
I hope there will be no this type of
It's okay. There's going to be cultural things, right?
Yeah.
There's going to be things, but his English is nice and conversational. This is Mrs. Rains, your language arts teacher. Okay. This is Poyraz.
Nice to meet you.
And David is over here waiting for you. He's going to be your guide today. All right, we're going to give David a special pass to help him get to his electives this afternoon. Okay.
Mine, so we don't talked about something already.
You can go.
Gözyaşlarımı tutamadım.
No definite volume should be down here. Hi, Mr. Miller, what's up?
Holbert, how we doing?
Come say hi.
Go Kansas City, or what are we doing here? No? 49.
How are you?
I'm good, how are you?
Nice to meet you.
This is Musa.
Welcome. Hello.
This is Poyraz's mother.
Nice to meet you. Welcome.
And they're living in Honey Brook. And they are very excited to start at Twin Valley. He likes it. He will learn. They learn so fast. You know? David is in the band. David Lazarka is in the band, right? You know him?
No, I don't have that.
No, I'm sure he's in.
Fifth grade.
I'm sure he is. I'm sure he's.
From Turkey will be coming in as a fifth grader.
Oh, wonderful.
And he plays piano.
Okay.
And drums. And we don't have orchestra or band in the schedule yet, but
You have an online grading system.
6 hours later.
Ve Poyraz'ı almaya geldik. Postacı arabaları gibi değil mi? Bitmeyecek olsa bu.
Evet ya. 19 görürsen Poyraz'ına.
Evet.
65, 50.
Buradan alacağız.
Evet, şimdi acaba bakalım doğru bir yere gidiyor muyuz? Hocanın tarif ettiği ve benim bu kuş beynimle <laughs> anladığım buradan aşağı inmekti. Bakalım doğru muyuz? Evet, doğruyuz. Bak gördün mü, sıra var. Bu sırada bekleyeceksiniz demişti.
Hı.
Biz de şimdi bu sıraya giriyoruz. Hadi bakalım. Şunun arkasında duralım. Bu kadar da dakiyiz. 3.30'da burada olun demişlerdi. 3.23'te buradayız. Şimdi bizimkini öğretmen görelim diye, net olalım diye herhalde oraya almış. Ama bizim de yine de bu sırada durmamız gerekiyor.
İşte şurada Poyraz. Neden herkesten ayrı?
Hi.
Hey, what's going on? How are you guys?
We are good. How are you? Okay, thank you so much.
Thank you so much.
Bye bye.
Have a good one.
Evet, sendeyiz Poyraz.
Poyraz sendeyiz.
Günümü anlatıyorum şimdi.
Başlangıçta seni sınıfa bıraktık.
Tek kelimeyle çok güzeldi.
Ah, ağlayacağım.
Şaka yapıyorsun.
Tabii çok kelimeyle anlat şimdi de.
David var ya, bana Pokemon kartı almış.
Evet.
Aa, ne alaka? Nasıl biliyormuş?
Hem de şu kadar. Bakar mısınız?
Bakamam ama wow diyorum şu an, sesini duydum.
Oo.
Oha! Heyecanlanmış sen geleceksin diye yani.
Okulda bakmadım. Şimdi kaybolur falan diye evde bakacağım.
Peki teşekkür. Güzel bir şekilde ettin mi teşekkür?
Evet.
Bütün gün David'le mi takıldın?
Hı hı.
Tamam.
Ve Buse'cim hatırlıyor musun bu arabadan aldığımızı? Minnacık minyatür bir Walmart'tan. Ve şimdi ilk alışverişimizi Walmart'tan yapacağız. Sağlıklı bir şeyler alalım ne olur Buse. Öyle alışalım. Çünkü Amerikan yemek kültürüne alışmak istemiyorum.
Ben de. Portakal bile var ama her şey var gördüğünüz gibi burada.
Evet, sıkma portakal sabahları evet.
Her şeyimizi alabiliriz.
Önce kahvaltılık, sonra o avokado 75. Yani çarp bakayım 5'le onu.
5 4 neden 5?
5.
30 çarpı
Hayır 5 yapacaksın onu. 4, 70.
30 çarpı 5.
5'e yuvarladım 4.74'ü.
Tamam, 30 çarpı 5 150 TL.
O 150. 150 TL. Bence ideal. Türkiye'de de bu.
He had a very delicious lunch.
Yes, I had pizza, French fries, and a banana.
Right?
Ne kadar ödedin?
How much for lunch?
$5.
No, no, it's not. No. 2.85 Poyraz per lunch. 2.85. $2.85 for one lunch.
Ha, okay.
Richer than me.
In Turkey, it's like
Helva yapmayı unutmuşum sanırım. Ben de.
No. Yes. Yeah, and like
but like.
he tried to say one just $5 is 150 Turkish liras.
Day 4.
Diyorum burayı çocuklar koşturacak koşturacak.
Ben de yazı çok merak ediyorum. Adeta buralı olduk bu seçim. Bugün dördüncü günümüz, günlerden Perşembe. Ve biz yine Poyraz almaya geldik. Servisler burada bekliyor. İlk kez bugün bu arada erken geldik.
Zamanında gelebiliriz.
Tam zamanda gelebildik, her zamanki gibi geç kalabiliyoruz. Evet. Arabalar böyle bakın konvoy dizilmiş. En öndeki arabayı görebiliyor musunuz?
Hadi bir şey, 2'ye 5'e tıkla. Heh.
Tam böyle. Şimdi şu en öndeki araba bakın bekliyor.
Banyo yapmamız lazım arkadaşlar. Acı bir gerçek var ortada.
Geldiğimizden beri
Bir haftadır banyo yapmıyoruz.
neden biliyor musun Muse'cim?
Heh.
Çünkü hava buna müsaade etmedi.
Evet.
Yani nemli, yapış yapış, kokuşmuş falan hiç öyle bir şey yok. O kadar tatlı bir havası var ki ben bu şekilde bir hafta daha giderim bu arada.
Ben de. Gerçekten <laughs> giderim.
Çünkü kötü kokmuyoruz, yüzümüzü yıkıyoruz, dişimizi fırçalıyoruz, tamam devam. Çünkü vakit yetmiyor bize burada bir de. Tam iş güç yaptığımız yok ama o kadar keyifli ve dolu geçiyor ki vaktimiz. Yani uykuya böyle sızıyoruz uykuya, çok güzel ve sabah erken çok güzel, çok mutluyuz.
Şöyle bir şey var arkadaşlar.
Çok şükür elhamdülillah.
Sadece <laughs>
Dur. <laughs> Sen söyle, ben kırmızı ışığı gösterecek.
okula gidiş gelişimiz zaten bir saat. Markete girip çıksan onu da bir saat ekleyin arkadaşlar. 2-3 saat.
Her gün marketimiz var. Evet Allah.
<laughs>
Ya Rabbim bin şükür.
Sonra bir 2-3 saat yemek faslımız var.
Hasta olurum. Evet.
Yani her şeyimiz böyle ehli keyif yaptığımız için biz böyle, ellerim niye benim böyle dolma dolma bulsa? İri iri ellerim.
Dolma. Dolma. Dolma.
Evet, okulların açılmasına çok az bir zaman kaldı ama ben bu videoyu editleyene kadar galiba çoktan okullar açılmış olacak. Sizler nasılsınız?
Büyük ihtimalle.
Biz bu dönem Amerika'dayız gibi gözüküyor çok şükür elhamdülillah.
Oh.
<gasps> Güneşin güzel, evet Gül ablanızı en güzel haliyle görmek.
Güneş. Oo.
Makyaj yok. No filter arkadaşlar. Buse de ben de şu anda en güzel halimizdeyiz.
Ay burnum çok kötü.